Merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bu videoda yönetim bilişim sistemleri bölümünü, yani bir nevi eşit ağırlığın kodlama bölümünün ve şu an en rağbet gören bölümünün bu seneki sıralamalarını inceleyeceğimiz videoyla hepinizin karşınızdayız. Bakalım incelemeye ben mesela Akdeniz Üniversitesi ile başlayalım. Burada merak ettiğim bir yer. Akdeniz Üniversitesi bu sene 61.744'te kapatmış. Geçen seneki sıralamasına baktığımız zamansa karşımıza 98.000 çıkıyor. Yani 98.000'den 61.000'e. Yani 37.000'lik bir ilerleme var arkadaşlar. Nasıl? Çok güzel değil mi? <laughs> 37.000 ne demek? Çok yüksek bir ilerleme. Akdeniz Üniversitesi 37.000 öne gelmiş. Çok yüksek bir rakam. Gerçekten çok yüksek bir rakam. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi var. Genel olarak bu bölüm zaten ilerledi arkadaşlar. Onu bir söylemek gerekiyor yani. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi geçen sene 94 binle kapatmış. Bu sene aynı üniversite 61 binle, yani bir 33 binlik bir ilerleme var Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi YBS bölümünde de. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne bakalım bir de. Hacı Bayram Veli. Hacı Bayram Veli geçen sene ilk kez açılmıştı. 110 binle kapatmıştı geçen sene. Bu sene Hacı Bayram Veli Üniversitesi 170 binle, 70 binle kapatmış. Yani 40 bin öne gelmiş arkadaşlar. Bakın şu ana kadar 3 üniversiteye baktık. Akdeniz 37 bin, Yıldırım Beyazıt 33 bin ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi 40 bin öne gelmiş. Bunlar çok büyük rakamlar. O zaman bunlar bu aralardaki bazı şeyleri de geriye doğru etkileyecek. Yani bu kadar yükselmesi biraz garip geliyor. Boğaziçi Üniversitesi yani 814, hani bakalım da yani geçen sene de çok düşük bir şey olacağını sanmıyorum ama bir bakalım. Boğaziçi Üniversitesi geçen sene 1025'e kapatmış. Bu sene 814'te, yani bir 200 kişi öne gelmiş. Ama hiç düşük bir meblağ değil yani 200 kişi de yüksek. Bursa Uludağ Üniversitesi 101 binle kapatmış. Ama aslında Bursa diğerlerine göre biraz düşük kalmış. Bursa da aslında iyi bir üniversite. Bursa bir önceki sene, yani geçen sene 142 binle kapatmış. Bu sene kaybettim. 101 binle, 142 binden 101 bine, yani 41 bin öne gelmiş. 41 bin. Çankaya Üniversitesi %100 burslu 51 binmiş bu sene. Geçen sene baktığımız zamansa Çankaya Üniversitesi %100 burslu 82 bin. 82 binden 51 bine, yani yine bir 31 binlik öne çekme var. Bunlar çok büyük rakamlar arkadaşlar. 9 Eylül Üniversitesi 42 binle kapatmış. Geçen seneye baktığımız zaman 9 Eylül'e geçen sene 76 binle kapatmış. 76 binden 42 bine, 34 binlik bir ilerleme burada da karşımıza çıkıyor 9 Eylül Üniversitesi'nde. Hatay merak ediyorum. Hatay 360 binle kapatmış. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir konuya değinmem gerekiyor. Şimdi bazı üniversitelerin arasında bu kadar açıklık olması hoş bir durum değil. Bakın.
42 bin, 705 bin, 626 bin, 360 binlerde, 24 binlerde. Bakın eşit ağırlıkta böyle bir dengesizlik var. Devletin, Eğitim Bakanlığı'nın, ÖSYM'nin, YÖK'ün birisinin buraya bir sınırlandırma <laughs> getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Buradaki oynaklık normal değil. Neyse. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi geçen sene 333 binle kapatmış. Bu sene 360 binle kapatmış. Deprem bölgesi olduğu için bir 27 binlik bir gerileme var doğal olarak. Çünkü deprem bölgesi olduğu için insanlar oradan birazcık kaçınmak isteyeceklerdir. Haklı olarak yani. İstanbul Üniversitesi'ne baktığımız zaman 6453 ile kapatmış bu sene. Geçen seneki sıralamasına baktığımız zamansa karşımıza İstanbul yazınca karşımıza bir sürü İstanbul Üniversitesi geldi. Bir saniye. Orijinal İstanbul Üniversitesi'ni arıyorum. Şöyle geldiğimiz zaman İstanbul Üniversitesi 15 binle kapatmış geçen sene, ilk kez açılmış. Geçen sene 15 binle kapatan bölüm bu sene 6453 ile kapatmış. Yani tamı tamına 9000 öne gelmiş arkadaşlar. İlk 20 binde 9000 öne gelmek inanılmaz bir rakam. İnanılmaz bir yükseliş arkadaşlar. Bu çok yüksek. Bunlar çok yüksek rakam arkadaşlar. Kafkas Üniversitesi 521 bin. Kadir Has daha düşükle kapatmış. Ha, Kadir Has vakıfmış. Kafkas'a bakalım. Kafkas 521 binle kapatmış bu sene. Geçen sene baktığımız zaman Kafkas geçen sene 653 binle kapatmış. 653 binden 521 bine, yani 130 binlik bir öne çekme var arkadaşlar. 130 bin, hatta 132 bin. Bunlar çok yüksek rakamlar. Bu sene YBS herkesin uçmasını beklediği bölüm gerçekten iyi uçmuş yani. Hani bayağı uçmuş ama. Karadeniz Teknik'e bakalım. Karadeniz Teknik bu sene 131 binle kapatmış. Geçen sene 170 binle kapatmış. 170 binlerde, 131 binlerde. Yani burada tamı tamına 39 binlik bir öne çekme var arkadaşlar. YBS şey ya, o YBS yani. Ostim'e bir bakalım. Ostim Teknik şöyle Ostim Teknik Üniversitesi burslu İngilizce 82 binmiş geçen sene. Burslu İngilizce bu sene 51 bin, yani 31 bin öne çekme yine var. Burslu Türkçe'ye bakarsak 103 binmiş geçen sene, bu sene 66 bin yani arkadaşlar. Uf, YBS'deki uçuş, yani YBS'deki uçuş beni benden alıyor. Yani Türk Hava Kurumu mesela bu çok Türk Hava Kurumu da aslında çok güzel bir üniversite de niye insanlar çok fazla tercih etmiyor anlamadım. Geçen sene 104 binle kapatan bölüm bu sene yani Türk Hava Kurumu 65 binle kapatmış arkadaşlar. Yani 40 bin değil de 39 binlik bir öne çekme var. Bu da yine aynı şekilde inanılmaz bir rakam ya. YBS'deki olay inanılmaz. Sivas Cumhuriyet'e bakalım. 225 binle kapatmış bu sene. Geçen sene 280 binmiş. 280'den 225 bine gelmiş. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Bu sene YBS yani birçok ümit eden insanın, birçok ümit eden gencin hayallerini yıktı. Çünkü inanılmaz rakam arkadaşlar. Bu yükselme rakamları öyle normal rakamlar değil. Bunlar çok yüksek rakamlar. Bunlar gerçekten çok garip rakamlar. Yani yorum yapamıyorum. Ya bu sene YBS insanları gerçekten çok vurdu diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Eşit ağırlıkta başka hocam şu bölüme de bakın, şu bölümü de inceleyin dediğiniz bölüm varsa yorumlarda belirtin. Videolarım arasına o videoyu da ekleyeyim, o bölümü de beraber inceleyelim. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın.